Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gece Ancında dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.